Golvar sunar.
Zaniolo!
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it.
I feel like I'm losing my mind.
Nicolo Zaniolo, Galatasaray'ın İtalyan 10 numarası. Onun hakkında çok şey söylediler. Kimilerine göre kronik sakat, kimilerine göre futbola dönmesi imkansız, kimilerine göre ise ruhsal olarak bitmiş bir adamdı. Önümüzdeki günlerde neler olacağını hep birlikte deneyimleyeceğiz.
Roma strike first in Tirana.
Ara transfer döneminde 15 milyon euro karşılığında Roma'dan Galatasaray'a transfer oldu. Ülke ve dünya basını onun transferini manşetlere taşıdı. Bu videomuzda Zaniolo'nun futbola nasıl başladığını, kimi zaman keyifli, kimi zamansa trajedi dolu futbol kariyerinden bahsedeceğiz. Kanalımıza abone olup like atarak bizlere destek vermeyi unutmayın. Nicolo Zaniolo 2 Temmuz 1999 tarihinde İtalya'nın Massa kasabasında dünyaya geldi. Ailesinin ilk çocuğuydu. Bu yüzden onlar tarafından el üstünde tutuluyordu. Zaniolo dünyaya geldiğinde babası Igor Spice Soccer takımında futbol oynuyordu. Takımın Serie C2'den Serie C1'e yükselmesinde en etkili oyunculardan biri de Igor'du. Bu dönemde oğlu Nicolo da dünyaya gelince iki mutluluğu aynı anda yaşadı. Annesi Francesca ve babası Igor'un sıradan bir hayatı vardı. Hayatları lüks olmaktan çok uzaktı. Fakat Igor futboldan kazandığı parayı akıllıca kullandı. Böylelikle ailesine huzurlu bir yaşam sundu. Kariyeri ise hiç hayal ettiği gibi ilerlemedi Igor'un. Bu yüzden en büyük hayali oğlunu büyük bir futbolcu yapmaktı ve yıllar sonra bu hayali gerçek olacaktı. Nicolo Zaniolo kariyerine Genoa altyapısında başladı. Burada gösterdiği başarının ardından Fiorentina altyapısının yolunu tuttu. Fiorentina'da çok başarılı bir 6 ay geçirse de önemli bir problemi vardı Zaniolo'nun. Fiorentina'da tüm genç yaş gruplarında en iyi futbolcu seçilmesine rağmen Zaniolo'nun büyüme sorunları vardı. Kayıtlarda herhangi bir hormon bozukluğuna rastlanmasa da kısa ve çelimsiz kalması Fiorentina'nın ondan vazgeçmesine sebep oldu. Yıllar sonra 1.90'lık bir futbolcuya dönüşecek ve Fiorentina'yı kendisinden vazgeçtiği için pişman edecekti. 2016 yılında Fiorentina'dan ayrılan Zaniolo hayal kırıklıklarını şöyle anlattı. Fiorentina'daki kariyerimin bitmesi beni hayal kırıklığına uğrattı. 9 yıldır oradaydım ve kulübe çok emek verdim. Tüm bunlara rağmen bana yine de kötü davrandılar.
Fiorentina'dan ayrılan genç yıldız İtalya Serie B takımlarından Entella ile sözleşme imzaladı. Entella takımı Zaniolo'nun boyunu sorun etmeden oynatmaya karar verdi. Büyüme problemlerinin üstesinden gelen genç yıldız burada gösterdiği performansla Everton, Inter ve Milan gibi dev kulüplerin radarına girdi. 2017 yılında Inter'in yolunu tuttu. Birkaç ay içinde U19 takımının en büyük yıldızlarından biri oldu. Genç takımda çıktığı 26 maçta 13 gol atıp 8 asist yapan Zaniolo ligin en çok gol katkısı yapan oyuncusu oldu. Zaniolo Inter'de toplam 35 maça çıktı ve burada 14 gol atıp 11 asist yaptı. Artık tüm İtalya Inter'de ışıl ışıl parlayan bu genç yıldızı konuşuyordu. Zaniolo takımda parlasa da Inter'in durumu hiç iç açıcı değildi. Dev kulüp 2018 yılında finansal fair play düzenlemesiyle karşı karşıya kaldı ve altyapıda harikalar yaratan Zaniolo Nainggolan için kurban edildi. Inter Roma'dan Nainggolan'ı transfer edebilmek için Zaniolo'yu takasla kullandı. Inter'den Roma'ya transferi tam bir hayal kırıklığı olmuştu genç yetenek için. Fiorentina ve Inter'de haksızlığa uğradığını düşünen Zaniolo için artık tek bir yol vardı. Roma'da kendini ispatlayıp Inter ve Fiorentina'yı pişman etmek. Zaniolo Roma'da fırtına gibi esip üst üste goller atmaya başlayınca Inter ve Fiorentina'nın üzerine kara bulutlar çöktü. Spor basınında Fiorentina ve Inter alay konusu oldu. Böyle bir yıldızı neredeyse bedavaya bırakmaları basının konuştuğu manşet konulardan biriydi. Inter'in sportif direktörü Piero Ausilio, Zaniolo'nun gidişinin ardından şunları söyledi. Coutinho'yu satmak 20 yılı aşkın süredir yaşadığımız en büyük pişmanlıktı. Ancak Zaniolo pişmanlık listemizin zirvesine yerleşti. Coutinho'nun satışı bile bu kadar sert bir deprem yaratmamıştı kulüpte. Roma'da iyi bir çıkış yakalayan Zaniolo, Roma formasıyla 2018-2019 ve 2019-2020 sezonlarında toplamda 69 maça çıktı. Bu maçlarda 14 gol atıp 6 asist yaptı. Zaniolo artık Roma'nın vazgeçilmez parçalarından biriydi. Totti ve Del Piero'dan sonra İtalya'nın yeni yıldızı olarak görülüyordu. O altın çocuk Zaniolo'ydu. Dribbling konusundaki yeteneği, çok rahat bir şekilde adam eksiltmesi, hızı ve muhteşem sol ayağı derken İtalya'nın en ünlü futbolcularından biri oluvermişti. Ama tüm bu güzel gidiş bir çapraz bağ sakatlığıyla duraklama dönemine girdi. Sezonu kapatan Zaniolo futbol sahalarına yeniden döndüğünde bu kez de diğer ayağının bağlarını kopardı ve futboldan yine uzun bir süre uzak kaldı. Futbola yeniden döndüğünde ise eski gücünde olmadığı söyleniyordu. Sakatlıktan sonra çıktığı 42 maçta 8 gol atıp 9 asist yapsa da istenileni veremiyordu birçok otoriteye göre. Roma teknik patronu Mourinho'nun ise onunla ilgili parlak düşünceleri yoktu. 2021-22 sezonunun bitmesiyle birlikte Yeni sezonda kendisini gösterebilmek için var gücüyle çalışmaya başladı genç yıldız. Fakat 2023 yılı da hayal kırıklıklarıyla başladı. Sakatlığın ardından psikolojik problemler baş gösterdi. Mourinho ile arası ise zamanla daha çok açıldı. Yaşadığı mental problemler yüzünden genç futbolcuya tükenmişlik sendromu tanısı konuldu. Resmen depresyondaydı. Onun için hiçbir şey kolay değildi. Bir yıldızken sakatlanmış, herkes onu konuşurken o futboldan uzaklaşmıştı. Geri dönüşü ise filmlerde söylenenlerin aksine hiç muhteşem olmamıştı. Taraftarlarla da problemler yaşayan Zaniolo kulüpte istenmeyen adam ilan edildi. Hatta taraftarlar tarafından tehdit edildiği gerekçesiyle Roma'yı terk etmek zorunda kaldı. Burada yaşadığı sorunların farkında olan birçok kulüp Zaniolo'yu transfer etmek için sıraya girdi. Premier Lig'in orta sıralarındaki takımlardan teklifler alsa da oraya gitmek istemedi Zaniolo. Kendisine Milan'ın da ilgisi vardı. Ancak transfer sezonu kapanınca Roma'da kala kalmıştı genç yıldız. Fakat Türkiye'de transfer sezonu hala açıktı ve Zaniolo 8 Şubat 2023 tarihinde 15 milyon euro karşılığında Galatasaray'a transfer oldu. Umarım Zaniolo için Galatasaray yeni bir başlangıç olur ve İtalya'da başlayan başarılı macerası burada da devam eder.
L'appoggio dietro Zaniolo, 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 Zaniolo! Un super gol di Nicolò Zaniolo!
Golvar sundu. Golvar sundu.